Tamam.
Gidem yoksa müdahale setindekine bakamam.
Burasını tutacaksın böyle. Şurasını böyle aşağı doğru getir. Başını da tut ablası. Dönmesin.
Kuzum kuzum tamam.
Kulağını kestim.
Oy.
Değil mi? Ha.
Tamam. Heh, geri uyudu.
Daha çok konuşurum. <laughs>
Dediğim yok. Zaten ben hani bir göğüs tüpünü çekince de orası köreldi. Ama şey emmesi falan iyi.
Evet iyi hocam.
Düşük doz bir şey yapabilir miyiz? Random falan yapabilir. Düşük doz yapılmaz değil mi?
Kurban olurum ben sana.
Yapabilir mi?
Ada.
Hastamız özefagus atrezi, yani yemek borusu, doğuştan yemek borusunun gelişmemiş olması e, durumu. Tabii e, bu hastalar e, ameliyat olmazsa yaşayamazlar. E, Urfa'dan yüz on iki tarafından arandığımızda böyle bir hastanın olduğunu, e, hastanın e, bizi aradıklarında iki gün geçmişti doğumundan. Tabii e, hastayı ameliyat edecek, sevk edecekler merkez bulamamışlardı. Daha sonra bize ulaştılar. E, iki bin dört yüz gram miadına doğmuş bir kız bebek. Biz tabii kabul ettik. Böyle hastalara kabul ediyoruz. E, hasta geldikten sonra e, ameliyat hazırlıklarını yap-, baş, yaptık. E, dördüncü günde, doğdum, doğduktan dördüncü gün e, hastamızı e, ameliyat ettik. Tabii bu ameliyatı yapmak, e, postop ameliyattan sonra bakımı da çok önemli. E, tabii bu ameliyat çok komplike bir iş. E, çocuk cerrahisinin uç ameliyatlarından bir tanesi. E, bizim ameliyathanedeki hemşire arkadaşlarımız da bu konuda artık deneyimliler. Anestezi ekibi özellikle e, bize çok büyük destek verdi. E, şu anda hastamız ameliyattan sonraki on üçüncü gününde. E, biz hastamızı sekizinci, dokuzuncu, sekizinci günden sonra artık beslemeye başladık. Ve e, ameliyattan sonra gerçekten hiçbir komplikasyon olmadı. E, beş bin doğumda görülen bir hastalık. Bu hastalığın tabii çeşitleri var. Biz en sık görülen tiplerinden bir tanesiyle karşılaştık. yüzde seksen yedi oranda görülüyor. Bunlarda e, yemek borusunun üst kısmı kör bir şekilde sonlanıyor. E, alt kısmı da e, gidip nefes borusuna yapışıyor. Bu klasik tip bir hastamız. E, işte biz e, tabii ameliyatta e, distal uç, yani mideden mideye giden e, bağlantılı olan yerin nefes borusuyla olan bağlantı yeri kestikten sonra iki ucu birleştiriyoruz. E, çok hassas bir iş. Yaklaşık iki buçuk üç saat süren bir cerrahi müdahale. E, Ameliyattan sonra gerçekten hiçbir sorun olmadı. Hastamızın bütün e, tedavisi yolunda gitti ve bugün e, çok şükür tabur, taburcu ediyoruz hastamızı. E, bizim en büyük şansımız hastamızda, e, tabii bu hastalarda kalp, kalp, böbrek, işte omurga, e, işte e, diğer e, bölgelerde de anomaliler oluyor. E, biz VACTERL diyoruz bu şekilde olduğu zaman. Bu VACTERL sendromu diyoruz. E, çok şükür sadece bir bizim hastamızda sadece özofagus atrezisi ve trakeozofageal fistül dediğimiz olay vardı. E, tabii hastamız e, miadına doğmuştu. Akciğer gelişimi tamdı. Diğer organlar da e, sağlam olduğu için e, ameliyattan sonraki süreç de çok hızlı ilerledi. Ve e, ameliyatımızdan sonra hastamızı annemizin kucağına verdik. Emziriyor. İki gündür, üç gündür hatta annemiz bebeğini emziriyor. Hiçbir sorunu yok. Bundan sonraki süreçte tabii takip edeceğiz biz. Mesela bir ay sonra hastamızı kontrole çağıracağız. Ee, aileyle yakın bir ilişkimiz olacak.
Yaklaşık bir on üç gün oldu burada hastanede kalıyoruz. Ee, Urfa'dan iki gün orada yattı bizim bebeğimiz. Orada bütün hastaneleri dolaşmamıza rağmen hiçbir yani cevap alamadık, daha doğrusu ilgilenen olmadı. Sonra sağ olsun Fikret Hoca kabul etti hastayı. Kendisi ameliyat etti sağ olsun. Bebeğimiz e, galiba borusu yok diye söylendi bize. Çok şükür sağ olsun Mustafa Hoca, Fikret Hoca ilgilendiler bizimle. Hastane şartlarına gelince gerçekten Allah hepsinden razı olsun.
Şanlıurfa'dan geliyoruz. Yani oradaki hastanelere falan hep dolaştık bu süreçte. Yani çok zorluk çektik, evet. Anne karnında belli olmadı. Şüphelendiler sadece. Aa, ondan sonra doğumdan sonra belli oldu. Orada üç gün hastanede yattı. Orada araştırdık falan, doktorlara falan sorduk. Olmadı. Yani imkanlar olmadığını söylediler. Aracılık sebebiyle bakanlığa falan ulaştık. Allah razı olsun. Doktorlar, oradaki doktorlar da talep açtılar. Fikret Hoca kabul etti. Elazığ'da olduğunu söylediler. Bu şekilde oldu. Buraya geldik. Allah razı olsun Fikret Hoca'dan da Mustafa Hoca'dan da burada yardımcı oldular. Kendi evlatlarıymış gibi ilgilendiler. Hemşire arkadaşlar da aynı şekilde, çalışanların hepsi. Yani çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hani hiç umudum yoktu, yalan değil ama Fikret Hoca başardı yani. Evet, kucağımda çok şükür sağlıklı, iyi durumu.
Anne sağ.
Elimizden geleni yapıyoruz.